Mekana bir girişimiz var. 0. Eksi 9.
Baba standart.
0.
Atak gönder. Her şeyi bana gönder.
Bana gönder. Sıfırları bana gönder. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Growtopia'da bir gaslama videosu çekeceğiz. Birkaç videodur RM Host videoları çekiyordum ve hepsinde full lose'ladım neredeyse. Ve o videolarda biraz doğrusu enerjim düşüktü. O yüzden bugün gaz videosu çekeceğim ve enerjim yüksek şu anda. Arkadaşlar, size hemen bu Discord'da davet ediyorum. Burası benim Discord'um. Buradan hem ucuza DL alabilirsiniz hem de her gün çekiliş yapmaya çalışacağım bir sistem kuracağım arkadaşlar. 3, 4 DL, 5 DL, 1 DL değişecek, böyle çekilişler yapacağız. Her gün DC'ye gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle tam bir şaklaban modeli yaptım. Growtopia karakterim. Ya bugün enerji olarak yüksek istiyorum. Geçen videoda da böyle şu bugün yüksek vuracağız falan yaptım. Yenilik ama bak başladık işte. Abi bizim yüzümüz boyuna gülmez ya. Vallahi diyorum. 3 atarım kral. Sen bizi şöyle bir oynat. 7 attım. 7'den düşük at da keyfimiz yerine gelsin. Sen adamsın. Eksi 6 diyelim şöyle kardeşimize bir. Beyler hemen DD2 taktiksel oynuyorum çünkü gerçekten çok lose'dayım. Ref'im var, oyun var, buyum var. Anın. Yani bu da olmaz kanka. Böyle bir şey yok yani. Tam bir fazla attı bizden. 8. 8'i geçeme bro. Güzel. Eksi 6. Vurduğumuzdan bir yüksek vurunca adam ben çok tilt oluyorum. 6 at. Adam değilim kardeşim. Beni gaza getirmeye çalışıyor. Oğlum. Ah. Benim irade çelikten bro. Attım 2'yi. Vuruyorum şöyle. 4 vurdum. 1 vur 2 vur. 1 vur 2 vur 3 vur. Ah. Beyler şimdi win şarkımızı açıyorum. Attım 3. Aç bro. Seri bir şekilde vuracağım. Nakarat gelsen. Dar ağacına vur beni. Bu müzik kazandırmakta yahu. Adam değilim o söylemeden. Arkadaşlar adam fazla iyi olduğumuz için galiba bizi kickledi. Attım kardeşim. Vurdum kardeşim. 1. Yapma. Gözünü seveyim yapma. DD3. Tamam. Vurdum 7. Düşük vur. Gözünü seveyim düşük vur. 9 mu vurdun? Allah seni kahretmesin ya. Müziği açıyorum ben. Bir dakika. 9 vurduk. Düşük vurmuştur. Kaç vurmuş? 9 mu vurmuş o da? 2 vurmuş. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Heh şöyle bro. 3 yapma. 3 kötü oldu. 0 attı. 7. Geçeme 7'ye. 5 güzel. Eksi 8 yazalım şöyle be. Müziği de kapatıyorum. Bu müzik bitirecek bizi galiba. DD2. Bir atsam söverler mi ya? Vurdum. Kaç vurdum okuyamıyorum. 5 vurduk. DD 3. Aç kanka hemen vurayım işi. 5 kötü oldu ya. Of. Beyler müziği değiştirdik şimdi. Tayfaya geçiyoruz. Büyük büyük oynayacağız. <laughs> Kazanamadık yani. Eksi 5 TL'yiz şu an. 5 atarım bro. Burada min 5 açıyorlardı değil mi? Tam 4. Güzel. 10 DL'miz var. Lafımı olur. Dar ağacına. Tamam. Eksi 0 DL'yiz. DD 5. Hemen bir 5 daha atıyorum. Bunu da alayım. Çok lazım bir şey bu. Çok iyi be. Çok iyi. Eksi 10. Beyler tayfa kazandıran bir team. Gelip <laughs> oynayabilirsiniz. Harbi diyorum bakın. Gerçek diyorum. Sıfır şaka. Tayfada ne zaman oynasam kazanıyorum. Ama şu anki DL'm az olduğu için de biraz götüm götüm oluyorum yani. Beyler şöyle DD3'ü atıyoruz. Vuralım. Kaç vurdu? 3'e 8. Çok iyi be. At 3 seri.
Beyler ban yedik. Bu kardeşimizden şöyle alalım değerlerini. Şarkıyı açıyorum. 3 attı. 5 attım. Şöyle tekrar 3 ile başlıyoruz. Mekana bir girişimiz var. 0. Eksi 9. Kapalı bu face to face kontak. Beyler hiçbir zaman DL'nizi almadan go'lamayın. Bence şans kaçıyor öyle olunca. Şarkının nakaratı gelmesi lazım. Şu an vuramam. 9 vurdu. 7 olmadı. Çünkü şarkının nakaratı gelmemişti. Kaç atacak? Nakarat gelmesi lazım. Neyse vurdum. 2 işte nakarat gelmiyor buraya. Attım 5. Aç bana 5. Nakaratı getirmemiz lazım ya. Ne yapacağız onu? Vurdum. 3 ne kanka? Yapma hocam. Kaç vurdu? 6.
Bana gönder. Sarışın yeşil gözlü kızların hepsini bana gönder.
Vurdum 7.
Çekleri bana gönder.
9 ne kanka? Bu adam niye bu kadar bekletiyor?
Kalbimde yarım sevgi, ekibim değişmez baba standart.
Hadi. 0.
Atakta sanki mendi yaptık bazuka made in Afghan sakatlar.
Sakatlar.
Babayı çok sevdi. Parayı bana gönder. Her şeyi bana gönder.
Bana gönder. Sıfırları bana gönder.
Bana gönder. Sarışın gözlü kızların hepsini bana gönder.
9'ları bana gönder. Vurduk 3 yapma. Oğlum bu tayfaya crash mi atıyorlar ya? Bir şey var, tayfada oynanmıyor beyler. Niye böyle oldu bu? Evet böyle 3 5 5 3 girerek çok uzadı farkındayım. O yüzden 5 TL 5 TL 5 TL diye gireceğim artık. Şöyle DD5. Hemen müziğimi de açıyorum.
De yalan yok, seninim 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 ya.
Kaç vurdu? 5.
Lafımı olur dar ağacına vur beni.
Seri aç seri.
Lafımı olur dar ağacına vur beni, sözümü olur.
Bir ne kanka? Hadi. Kanka bu ne? Hayırdır amına koyayım. Benim çarka vurdu. Ya beyler kendi başıma kaybetmeye hiçbir lafım yok ama yani enerji bence bu şans şeylerinin çok önemli. Mesela attım 5 TL'yi. Yandaki player benim çarkıma vurdu. Benim şansım gitti abi. Ben kafayı yiyorum böyle olunca. Yani ben kendim vurup kaybetsem okey de deliriyorum böyle bir şey olunca. DC'ye gelin, her gün çekilişlerimiz olacak. Bilemediniz 2-3 günde bir. O yüzden DC'ye mutlaka gelin. Beleşten DL. Zaten 9-10 kişi katılıyor. Kazanma şansı çok yüksek. Video like atıp abone olmayı unutmayın. O kadar duzladık. Görüşmek üzere.